Evet güzel dostlarım. Her zaman güvercin paylaşırdık değil mi? Bugün de abi bana Urfa'dan Ömer Gözkıran abimiz iki tane keklik hediye etti. Bir dişi bir erkek. Abi Urfa'ya ziyaretine gittik. Allah razı olsun, bizi misafir etti. Evinde yemek, mangal falan sağ olsun. Vallahi çok güzel ağalar gibi ağırladı. Allah razı olsun Ömer abim benim. Şimdi bakın abi iki tane güzel keklikimiz var böyle. La ben buna baktığım zaman gagası biraz uzun gözüküyordu. Vallahi şimdi bakıyorum biraz kısalmış. Acaba diyorum burada biraz köreltiyorlar mı kendileri? Bu videoyu da çekmemin sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bana biraz böyle bilgi verin, bilgi. Bu keklik nasıldır? Yani bunları nasıl beslenmemiz lazım? Ne etmemiz gerek? Bak abi görüyorsun bir de çok güçlü hayvanlardır abi. Çok güçlü. Buna bir de ötüyorlar arkadaşlar. Ötüyorlar. Abi biraz yaklaş abi kamerama, biraz yaklaşsan biraz acemisin. Bak görüyorsunuz abi bu desenlere bir bakın abi, ne güzel görüyorsunuz. Bak abi böyle şu e, kekliğin güzelliğine bak. Abi bir de bacakları da uzundur abi biliyorsunuz. Ah bak çok güzel. Bir tane böyle. Bu bir abi. Bu bir. Bir tane daha var arkadaşlar. Şimdi onu da size göstereyim. Yani ben de biraz bilgilenmek için e, şey diyorum biliyorsun. Çok güçlü hayvanlar abi, yemin ediyorum. Kolay kolay yakalayamıyorsun, zapt edemiyorsun. Bak görüyorsun, bak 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 gocer gocer Allah Allah. Abi vallahi şu desene bir bakın abi, ne güzel değil mi? Bakın abi kanat altı göğsüne bakın. Ee, yanlışım yoksa bu da dişi olması gerekiyor. Şöyle yakalayın. Bakın abi. Beni sırıyor. <laughs> Beni sırıyorsun. Ne olmasın seni. Abi bak görüyorsun desenleri mesenler. Oh vay vay vay. Bu tüyleri abi. Demek ki bunu tutma şekli de var arkadaşlar. Güzel tutmamız lazım. Acı vermeden, kendisini sıkmadan. Bakın abi. Bu da böyle çok güzel bir keklik. Bir de arkadaşlar bunların bacağında e, size bir şey göstereceğim. Erkek ve dişi oluşunun burada bak tırnak gibi şeyleri var abi. Görüyorsunuz. Bakın bunlar. Bak görüyorsunuz. Bu dişidir abi. Bu dişidir. Diğeri de erkektir. Ee, bilgisi olanlar bana bilgi yazsınlar abi. Yorumlara yazın. Ee, bir de arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, sağ olsun Ömer abi bize bunu kafesiyle beraber hediye etti. Ee, normalde bunların fiyatı ne kadardır? Mesela nasıl beslenilir? Ne yapmamız gerekiyor? Bunları bana mesaj olarak yazarsanız sevinirim abi. Ee, güvercin siparişleri için sıfır beş otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Alo Azer sipariş attı. Kurban açavetim kameramı kapat.